Neslihan gibi güçlü bir kadının bunu Güven'e söylemesi lazımdı. Ama Serhan'la evlenmeyi seçti. Evlenmesi hiç iyi olmadı. Peki bundan sonra Yabani'de bizleri neler bekliyor? Konuya dair tahminlerimi, fikirlerimi ve gelen bilgileri detaylı bir şekilde analiz ederek sizlere anlatacağım. Haydi anlatımıma geçelim arkadaşlar. Özge'nin tehditleri sonucu Neslihan Serhan ile evlenmek zorunda kaldı. Ama her şeyi Güven'e söyleseydi, Özge seni benle tehdit ediyor deseydi, Güven her şeyi çözerdi. Ama senaryo gereği maalesef ki böyle olmadı. Neslihan korktu arkadaşlar ve yani sevdiklerini artık kaybetmek istemiyor. Neslihan'ı da bir yandan anlamamız lazım. Ama merak etmeyin, bu süreç fazla uzamaz. Neslihan ve Serhan tekrardan ayrılırlar arkadaşlar. Yani en fazla 2 veya 3 hafta sonraki bölümde artık olayların yavaş yavaş düzeldiğini görürüz arkadaşlar. Özge ne zaman Yabani'ye veda ediyor ya da edecek mi? Bu soru da çok geliyor. Özge karakteri zaten bir türlü sevilmedi. Özge karakteri peki ne zaman ayrılacak arkadaşlar ya da ayrılacak mı? Arkadaşlar şu anlık ayrılma söz konusu değil. Özge ayrılması diziden kesinlikle söz konusu değil. Ama arkadaşlar Neslihan ile Serhan ayrıldıktan sonra Özge ile Serhan'ın olma ihtimali ilerleyen zamanlarda çok yüksek. Bunu da şimdiden sizlere söyleyelim. Bu arada bazı izleyicilerimiz Elif ile Yaman Ali'yi çok yakıştırmış arkadaşlar. Elif bilmeyenler için Leyla bu arada. Elif ile Yaman Ali'yi yakıştırmış. Bazı izleyicilerimiz de Rüya ile Yaman diyor. Sizce hangi çift arkadaşlar? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Tabii ki de başrol Yaman Rüya arkadaşlar. Başroller yani partner değişmez. Yaman Ali ile Rüya aşkı devam edecek arkadaşlar. Yaman Ali ile Elif arasında kesinlikle bir aşk olmayacak. Sadece soruyorum. Sizler de olacaklardan önceden bilgi sahibi olmak için lütfen kanalımıza abone olun.